İyiyim, sağ ol, ne yapıyorsun?
Ee, İdealtepe'de gerçekten çok nezih bir restoran. Balık Ataşehir.
Şimdi buraya geldim. Bu çok şimdi muhteşem, muhteşem oldu. Çok güzel bir mekan. Hakikaten lezzetli. Programı harika. Çok sevdiğimiz dostlarımız var. Bütün Beyaz Futbol ekibiyle de geleceğiz buraya.
Öyle mi?
Geleceğiz buraya. Geleceğiz.
Efendim bu sene Galatasaray biraz sıkıntılı başladı lige.
Evet, evet.
Nasıl değerlendiriyorsun? Son transferi zaten söylemiyorum. Yani dünyanın en iyi dördüncü forveti diyorlar.
Aa, çok müthiş transfer ama eksikler var. Kulübün içinde çok büyük sıkıntı var.
Ne gibi abi?
İç çatışma var. Erden Timur'la Dursun Özbek arasında bir kavga var. Bütün klikler birbirine girmiş durumda. Galatasaray'ın durumu berbat. Florya'daki rant projesi yüzünden hepsi birbirine girmiş durumda. Rezzan Epözdemir, Eray Yazgan'la Alper Narman'ı yemeye çalışıyor. Onlar onu yapmaya çalışıyor. Yani kulüp birbirine girmiş durumda. O açıdan biraz mutsuzum.
Abi
Okan bunu kendi başına bir şeyler yapabilecekse yapsın. Yoksa çok zor.
bu Erden Timur neden gitti? Herkes çok merak ediyor. Senin teşhisin ne?
Abi saçmalık. Abi bu Dursun Özbek'in aslında Erden'in önünü açması lazım. Gitti çocuğa, yani çok genç onda, oğlu yaşında, oğlu, Dursun Başkan oğlu Erden'den on yaş büyük. Gitti, bunu söyleyip söyleyip bir yandan da altını oydu. Böyle herkes dedikodu yaptı. Erden Timur'un durumu şöyle böyle diye. Ve yani kulüpte huzursuzluk yarattı. Sonra Erden Timur geri almak istedi. Fatih Altaylı'nın evine gitti falan filan.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ondan sonra ikna edemediler. O da, da Fatih de bunu yazdı sonra. Yani Dursun Özbek'in kırk sekiz doğumlu. Ya bu kadar hırs yeter mi? Bırak gençlerin önünü aç ya.
Çok samimi bir şey söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Türk futbolunu neden hep yaşlılar, ihtiyarlar ve iş adamları yönetiyor?
Öyle abi. Bir, bak Şenol Güneş gitti Fatih Tekke'yi. Ya Fatih Tekke gelmişti. Ki söylemeyeyim kaç kişiyi arattırdı, o geldi. Fatih Terim Okan Buruk'u yemek için aportta bekliyor. Abi bizim bu o Türkiye'de herkes bilen Süleyman Demirel. Rahmetli Demirel'e haksızlık etmiş. Adam adam bırakmıyor falan. <laughs> Aynı yani. Herkes birer Süleyman Demirel Türkiye'de. Yapacak bir şey yok abi. Böyle gideceğiz işte, yapacağımızı yapacağız. Ama bu kadar başarılı iki sene üst üste şampiyon olmuş bir kulüp. Gel sen bir iç savaşa git. Nasıl iğrenç bir iç savaş biliyor musun? Bütün taraflarla görüşüyorum. Adam midem bulanıyor. Çok üzücü. Galatasaray'ın huyudur bu. Biraz başarı geldi mi? Adam bak şimdi düşünün. Faruk Süren beş sene başkanlık yaptı. Süper Kupayı aldı. Bir sürü şey yaptı. Demin bak Emir kardeşimle de konuşuyorduk. Gel Emir bak buranın veliahtı bu restoranın. Abi adam öldü gitti, servetini kaybetti. Özcan Canaydın kanserden öldü. Mehmet Cansun Bodrum'a gitti, kayboldu. Adnan Polat psikolojisi bozuldu. Lan Galatasaray kim başkan o zaman?
Böyle komik olur mu ya? E böyle yani, kulüp böyle.
Peki Türk futbolu hakkında neler söyleyeceksin? Bir değişim, bir dönüşüm oldu.
Abi değişim olmaz. Fazla bir şey olmaz. Ben Fenerbahçe'nin toparlayacağını sanmıyorum. Böyle gidiyor. Arada Beşiktaş sıyrılabilir bak söyleyeyim.
Abi
Bu sezon arada Beşiktaş sıyrılırsa şaşırmayın.
ne olursa Ali Koç istifa eder.
Abi herhalde bu sene de şampiyon olamaz eder ama ben Fenerbahçe dinamiklerini benim anlamam mümkün değil. Ali Koç'un Galatasaray'da falan bir sene kalması mümkün değildi. Ha, Erden Timur da geçen şey söyledi. Sen şu başarıyı Beşiktaş yerine Fenerbahçe yapsaydın altı yedi sene başkanlık garantiydi. <laughs> Bir sene, bir sene olsa gö gönderirler abi. Öyle ya.
Ra- Rasim abi, Duygu Dünya'nda işler nasıl? Var mı? Aşk meşk durumlar nasıl?
Abi onu şu, özel hayata girmiyorum, öpüyorum sizi.
Niye abi? <laughs>